Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi bir Pazar günündeyiz. Dün akşamdan beri köyümüze yağmur yağıyordu. Şu anda da sis örtüsü köyün üzerinde. Görüş mesafesi çok fazla değil. Yani bayrak direği bile görünmüyor buradan. Evet, bugün alıpiyerine doğru gideceğiz. Evet, şöyle karşı dağlar, tarlalar hiçbir şekilde görünmüyor sisten dolayı.
Beni de çek ha.
Çeken mi?
Çek çek.
Evet, Kemal abi odun yarıyor. Kolay gelsin Kemal abi.
Sağ ol. Açtın mı suyu?
Açtım. Kısıkmış.
İyi iyi çek çek.
Aha.
Baban nerede?
Bilmiyorum ki. Mehmet abigilin telefon arızalıymış, oraya gitti. He.
Efendim? Ney? Ses var, görüntü yok. Mehmet diyorlar ama. Ramazan sen misin? Gayiptan sesler duyayım ha. Gayiptan sesler duyayım. Gozul kurt. <laughs>
Mehmet.
Bekle bekle geliyorum. Video çekerek geliyorum.
Ha, Mehmet Savcı.
Evet.
<laughs> Mehmet, Mehmet, Mehmet.
Sağ ol Ramazan. Sen ne yapıyorsun?
Aynen o kadar gideyim.
Yukarı Safgül ablalara.
Ha, geçiyor yapak.
He, Hacı Hasan abiye selam söyle.
Hadi gittim. Sen ne yapıyorsun oğlum?
İyi valla.
Çek çek hadi. At.
He, çekeyim.
Sen sen herkes görüyor işte. Gülay
İşte gelemeyenler hasret gidersin ha.
Gülay hasret gidersin ha Gülay. <laughs>
Gülay hastanede bilir mi ki? İzleme, izlemeyi bilmidir ki açmayı.
Evet, anayı anayı hasta ettik o dur.
O niye hasta etsin la? Takdir Allah'ın biz o.
Götürdü götürdü kim işe bize.
Yere getiren.
Götürdü götürdü hasta etti.
Oğlum hemen birinde suç aramayın la.
Mehmet Savcı. Mehmet daha bak şimdi çek. Çek çek. Hadi.
Orada kurt vardır, şimdi çıkamam, beni yer.
Tamam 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 merak etme.
<laughs> Evet arkadaşlar, alıp yerinin çeşmesi. Tabii şu an su gelmiyor. Efendim.
Bugün bir şeyler yapar.
Olur.
Tamam. Abla yani. Ne?
Önümüzdeki hafta yapak işte. Fırına veririz bir şeyler.
Ha?
Fırına tavuk patates veririz.
Ne?
Tamam.
Konuşuruz.
Tamam.
Onu sen halledin mi?
Telefonunu evde bırakma, ev hanımı olmasın. Cebinde taşı da aradığımızda ulaşalım.
Serdar gözünü çek, matbakta çıkmışım işte oradan.
Tamam. Evet arkadaşlar, göründüğü gibi e, sis bayağı fazla. Görüş açısı da mesafesi de çok düşük. Evet, alıp yerinde gördük. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.